Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Epic Craft'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Evet, bugün birileri var. Arda ve yanında Alex var. Alex gelsin. Alex. Arda kardeşim hoş geldin ilk önce. Evet. Ardacığım ses alamıyoruz. Evet. Mükemmel. Mükemmel bir adamsın sen ya. Şimdi Alex dediğimiz arkadaşlar Aygan. Aygan yani bunun ismi Arda. Aygan gelmiyor. Arda hoş bulduk. Oo kardeşim hoş geldin, hoş geldin. Neyse. Kardeşim şimdi hemen bunlar arkadaşlar, ben bunları çağırdım sadece. Bakın bunlar benim sandıklarım. Kesinlikle ellemiyorsunuz. Keserim sizi. Hemen şuradan yazalım. Bunlar benim sandıklarım. Tamam. Bunlar benim sandıklarım kardeşim. Bunları elleyeni keserim. Keserim yani, keserim. Aa, Aygancım da geldi. Hoş geldin kardeşim. Chatten yazın burada, chatten yazın. Sandığı elleyenin içinden geçerim. Haberiniz olsun, bak 8 elmasım var. O sandığı ellemeyeceksiniz. O sandığı ellemeyeceksiniz. Dostum elleme o sandığı. Aygancım kapatır mısın evladım? Aygan sandığı kapat. Aygan sandığı kapat. Aygan sandığı kapat. Aygan! Kapat o sandığı artık. Oğlum vallahi döverim size. Kim lan bana vuran lan, kavga etmeyin salaklar. Abi bunlar bug'a giriyor ya. Lan sandıkları açmayın. Açmayın. Sandıkları açmayın. Sandıklar niye açılı gözüküyor lan bende? Neyse arkadaşlar. Ardacığım, Aygancığım hoş geldiniz canlarım. Hemen anlatalım. Kendinize ev yapın diyeyim. Kendinize ev yapın. Lan. Lan. Kendinize ev yapın lan. Vallahi içinizden geçerim ben. Tamam yazdı Arda. Arda. Arda'ya malzeme vereyim ya. Arda dur kardeşim. Arda odun kırıyor. Arda'ya bu baltayı verelim. Bu çantada bug'a girdi. Arda al kardeşim. Arda al kardeşim ya. Gel kardeşim. Arda'cığım burada balta var canım. Git. İleri git. Heh, tamam. Alex'cime de Aygan. Oğlum ne oluyor lan? Bana kim vurdu? Sen mi vurdun? Neyse sana da kılıç verelim. Kılıç al, kılıç al. Kılıç al çocuğum, kılıç al, arkanda kılıç. Aferin, teşekkürler yazdı. Rica ederim canım ben. Rica ederim. Rica ederim yazalım. Biz hemen kendimize ev yapalım. Bunlar daha şey yapana kadar. Hop hop odunları koydum. Burası benim alanım. Burası benim alanım yazayım dur. Burası benim alanım. Gidin Gidin. Gidin. Kendinize alan bulun. Kendinize alan bulun. Bulun. Ha evet. Oğlum ne oluyor lan? Evet arkadaşlar geldik şimdi. Hemen ben kendime bir alan yapacağım. Bayağı bir. Ben de ev yapacağım artık. Ben de bunlar gelmeden önce kasılmıştım. O videomu biliyorsunuz. 8. Alanı düzleştirip buraya ev yapacağım ya. Amacım o. Ya da ben bir dakika ya. Ben niye oraya uğraşırım ki? Ben buraya ev yaparım. Değil mi değil mi? Buraya yapalım ya. Alex çocuğum burası benim yerim. Çık. Aygancım çık gülüm benim. Burası benim yerim yazayım. Tuna elmas ver. Hayır. Oğlum herkes tek. Hayır! Bir dakika bir dakika bir dakika dur dur. Bak elmastan kılıç yapıp seni keserim. Bak bu bir. Kimse kimseye yardım etmiyor. Bu iki. Sandığımdan bir şey kurcalarsın. İçinden geçerim üç. Milleti kesersen al ben de şimdi demir kılıç yapayım içinden geçeyim hele. Bir dakika bir dakika. Sen hayırdır? Dur dur elleme elleme dur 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 dur. Sakın bir daha yaklaşmıyorsun. İçinden geçerim, duydun mu? Sakın. Elmas vermek yok, yardım etmek yok çocuğum benim. Yazayım şuraya da hemen. Lan gene ne oluyor ya? Arkadaşlar çıldırtıyor beni. Hem reklam geliyor bunlar çıldırtıyor ya. Ama burayı düzeltelim ya. Ya da ben niye düzeltiyorum ya? Neyse arkadaşlar bir dakika ben şurayı bir düzelteyim. Alanı temizleyeyim. Siz buraları görmeyin. Bunlar da kendilerine yapsın. Yapıyorlar zaten. Durduralım kaydı. Başlattım. Gelin yatağınızı vereyim bakalım. Gelin. Şuraya yazalım. Gelin. Yatağınızı vereyim. Evet, biri geldi. Gel bakalım Aygancık. Yat oğlum sen şurada. Benim yünüm var mı? Yatsın Aygan. Furkan sen de gel kardeşim. Ok. Ya buradayım buradayım. Gel. Gel kardeşim. Evin içine koyayım. Nerede? Evin kapısı yok Furkancığım benim. Gülüşüm. Evin kapısı nerede? Nerede evin kapısı? Aynen kır. Al bunlar kanka. Çık kanka. Koydum kanka senin yatağında. Ben de kendime yatak yapıp gideyim. Hatta zahmet edersen crafting'imi kullanacağım. Ben de şu dışarıda yatayım. Işık. Ha tamam. Bekle. Tamam. Hadi yat.
Tamam yat hadi gülüm. Arkadaşlar bunlar bilmiyor, yemek sıkıntısı da olacak. Şu an oyun easy'de. Hemen ben onu alacağım. Acıkacaklar. Benden yemek isteyecekler. Bir uyumuyor mu lan? Bir uyumuyor mu? Uyuyorlar mı uyumuyorlar mı belli değil ya. Oğlum bak. Uyuyun lan artık. Uyuyan var mı ya? Ay. Sabah oldu. Ben şuradan yatağımı alayım. Arkadaşlar görmediniz. Ben birazcık şey yaptım. Şurayı düzelteyim. Allah'ım gıcıma gitti. Ben kendime tarla falan yapacağım. Oyunu hemen şuradan normale alalım. Evet, acıkın bakalım çocuklar. Gelip benden yemek dilenecekler. İlk bölüm diye vereceğim. Pardon, ikinci bölüm diye. Geldikleri için vereceğim onu da. Yoksa vermem. Diğer bölümlerde kendileri kasılacak. Bak ben bile acıktım şu andan oğlum. Normal alıyorum. Acaba zor alsak ne biçim acıkırız ya. Şunları da kıralım mı? Ben burayı bir düzleştirdim arkadaşlar. Öyle kırdım. Ama şu lavlar kapatmam lazım bunları. Şöyle bir daha da alan oluşturacağım. 2 blokluk. Burada kesinlikle oynadığımız survival'da modlu paket yok. Çünkü klasik olsun dedik. Şurayı şöyle düşelim. Doğruya gelsin. Böyle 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 böyle. Tamam. Tamam, burası bitti. Şimdi geriye kaldı. Arkadaşlar şurayı şöyle. Buraya balkon yapabilirim bir şey değil mi? Güzel yermiş. Şöyle hemen bir sınırımızı çizelim. Evet, güzel burayı düzleştirdik. Yapacağım şu. Burayı kazıyacağım. Buraya giriş olmayacak.
Sadece şöyle bir giriş. Geri kalan buradan kazıyacağım. Ne yazmış lan? Ben taşı arayacağım. Taş arayacağım. Taş arayacağım. Tamam. Şurada elma var da şunu alalım. Acıkan varsa gelsin değil mi? En azından karınları doysun. Oğlum çok uzaklaşmayın bari lan. Spawn point aldınız inşallah. Tamam. Kim bu? Aygan burada. Arda da orada, tamam. Acıktın mı kardeşim? Hemen yazalım. Acıktım. Mı? Acıktım mı yazdım. Ya kafa sallasın ya da başka bir şey yapsın. Evet yazdı. Gel bakalım hemen şuradan verelim. Al bekle. Al. Bunu biz alalım. Biz bunlar orada yesinler. Biz de burayı devam edelim. Tamam. Şimdi burayı güzelleştireceğim arkadaşlar. Aygan atıp... Hayır hayır. <laughs> Atı öldürüyor. Neyse öldürsün ya. Bu hayatta her şey mübahtır. <laughs> Ata biniyor şimdi. At reddetti. Bir dakika şunu izleyeceğim. <laughs> Sinirlendi. Aygan ne ev yapıyor lan bir dakika. Lan burası benim arazim. Aygan. Ben dur yazacağım. Şuraya yapsın evi ya. Dağa yap. Dağ. Ya. Yap. Şuraya yap, şuraya bak. Bana bak Aygan şşt, bana bak, bana bak. Bana bak. Bana bak lan. Bana bak, bana bak. Şuraya yap bak. Tam arkandaki dağa yap evini. Ama yatak burada. Bir şey olmaz oğlum, kırarsın. Oraya spawn point'ini alırsın. Bak kardeşim lan benim dağa değil. Benim dağa değil. Şu dağa evladım. Şu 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 şu. Şu şu. Bak buraya değil, buraya değil. Şuraya gel. Buraya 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 buraya. Böyle yaparsan anlar mı? Dur yazayım buraya. Buraya. Ya buraya. Bura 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 bura. Gördün mü? Bura bura. Bura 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 bura. Hah. Hadi git şimdi, burası benim yerim. Adama bak ya, beleş geldi çökmeye çalışıyor.
Öyle bir şey yok kardeşim. Ben burayı için çalışıyorum şu an. Bu sandıklar niye bug'a girdi lan? Neyse garip. İki tane taş yapalım. Demirleri ısıtalım. Benim şey nerede? Ot kömürleri de. Ondan 15 kömür. Aygancım artık arazimden çık, vallahi kılıç yiyeceğim ha. Oğlum buraya değil. Ya aptal mısın sen? Kılıç çek hadi, bende de bak, bende daha geçmişi var. Çek hadi. Kim kime dumduma. Lan buraya dedim geri zekalı, buraya değil. Allah'ım çıldırtıyorlar beni ya. Kır lan bunların hepsini şimdi. Kır lan. Buraya değil. Ya, değil. Değil. Tuna. Acı nasıl yapayım? Oğlum bak. Çocuğum buraya. Buraya hani buraya bak. Buraya gösteriyorum. Buraya. Buraya. Buraya değil. Allah'ım çıldırtıyorlar adamı ya. Kır lan burayı. Acıktın mı? Acım. <laughs> Gel kanka gel. Furkan aç kanka, şu sandığın içinde 5 tane ekmek var, onu al. Aygan tam o gittiğin daha yap çocuğum benim. Adamı sinirlendirme bir daha beni. Kendime tahta yapmayı unuttum oğlum. Size yaptım. Bana tahta kalmadı. Elmas kazmamızı yapalım arkadaşlar. Biliyorsunuz öbürkü bölümde biz tam tamına bulmuştuk 8 tane elmas. Kendime bir tane demirden göğüslük yaptım. Ne oldu ne oldu oğlum, bunlara güvenilmez. Bizim pancarlarımız da vardı köyden topladığımız. Bunları ekeceğim. Şimdi bunlardan çorba yapacağım. Gel bakayım. Nerede lan kase? Kase, kase. Ama kase yok ha. Allah Allah, ne böyle? Oğlum 3 tane yapabildim yapa yapa. 9 tane kasem kaldı. Neyse. Şu kaseleri buraya koyalım. İsmet etiketini de buraya koyayım. Kovaların bir tanesini. Tamam, deri burada, bu da burada. Tamam kardeşim. Nasıl mı? Tamam. Demirden bir tane balta yapalım. Aygan'ın artıklarını kırıp belki çubuk mubuk yaparım ya. Ya arkadaşlar ben bunları anlamıyorum. Gidip oraya gösteriyorum, adam gelip buraya yapıyor ya. Nerede o? Yapıyor mu daha sana? <laughs> Yapıyor. Bak orada bak. <laughs> Arda da oraya gitmiş. Arda ya. Bende bayağı yemek var da. Güzel geçiniyoruz. İyi geçiriyoruz. Tek problemimiz Creeper. Evet, o gelirse nane yiyeceğiz. Şunu al. Bunu al.
Işık. Oğlum gidin maden yapsanız lan. Maden yapın yazacağım. Maden. Maden yapın. Maden yapın. Maden lazım. Abicim maden yapın işte gidip. Bana mı söylüyorsunuz bunu da? Bunu ben mi yapayım yani? Tamam. Alex tamam yapın. Tamam dedi. Alex gidiyor. Arda bir şey yazmadı. Arda beleş bekleme kardeşim. Lan git yap. Allah Allah. Bu çocuk salak, vallahi vuracağım iki tane kılıç kafasına.
Madeni sıkıyor.
<laughs> Allah'ım. Abi. Arkadaşlar ben şurayı düzleştireyim, öyle gelelim. Evet arkadaşlar başladık kayda. Kayda başladık. Evet arkadaşlar. Evet. Şimdi bunu keselim. Gerçek hayatta her şey mübahtır. Ya Allah'ım bu çocuk niye böyle ya? Bunları da kırmamış.
Ömer.
<clears throat>
Benim ama kaldı bu.
Hadi arkadaşlar. Burayı hemen düzleştirelim. Ben güya kayıt durup düzleştirecektim mi? Bunlar bir yere gitti. <clears throat> Evet arkadaşlar. Ben burayı düzleştireyim sizlerle beraber. Evet arkadaşlar. Burada bir örümcek var. Şunu keselim. Ben en son hangi büyüler vardı ona bir bakacağım. Infanti, on bidding, punch. Punch'ı basacağım ya, dur bekle. Benim en son sandığımda ip vardı. Evet, önceki bölümden kalma. Bu iple kendime bir tane ok yapıp örs yapacağım da örsü nasıl yapacağım? Evet, güzel soru. Demirle yapacağım. Oğlum envanterim çok fazla doldu ya. Şöyle boşaltacağım. Sen git. Başka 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 tohum gitsin. Siz bir gidin. Şu an yemeğe ihtiyacım yok. Başka ne gidebilir? Başka ne gidebilir? Bu maden at. Ama bir gereği yok. Lapisi at. Gerek yok. Şunları al. Oğlum daha iki tane demir blok. Bu için 3 demir blok. Biz iki tane yapabiliyoruz. Çünkü 18 demirimiz var. Sanırım yetecek ya örs yapmaya. Biz alanı düzleştirelim. O da ısıtsın hemen. Ver abicim. Dediğim gibi arkadaşlar videolar 20 dakika olacak maalesef. Belki bu bölüm de ev yapamayız. Öbür bölüm yaparız.
Bizimkiler ev yaptı direkt. Çünkü ben direkt malikane gibi bir ev yapmak istiyorum. Normal klasik falan değil. Bunlar sonradan yapar da kendilerine. Ben şimdi yapmak istiyorum. Yani şimdiden alanı düzleştirip kendime malikane gibi bir ev yapacağım. Uzun mudur? Uzun olacak işte. Vesaire vesaire. Bayağı uzun olacak. Buraya da kıralım. Burası da kötü gözüküyor. Ben bağısını kopartalım. Tamam. Geri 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 geri. Arda oyunda mı lan? Görmüyorum ama neyse. Neyse arkadaşlar hemen burayı düzeltelim. Ben harbiden kaydı durdum yoksa böyle yetişmeyecek. Kaydı durdurayım hemen siz burayı mükemmel bir şekilde göreceksiniz. Bay bay. Evet arkadaşlar bugünlük bugün craft videomuzu bitirsek mi? EPİK Craft serimizi şu an ak videosunu bitirsek mi diye düşünüyorum. Bu sandıklar bug'a girmiş. Ben buraya birazcık et koydum, onları pişirdim. Yandan bayağı bir toprak kazdım. Şurayı düzelttim. Bakın buraya böyle bir şey yaptım. Çok güzel. Burayı düzelttim böyle. Şu yanları alacağım. Ev yapacağız. Furkan'ın evi burada. Aygan oyundan çıktı. Aygan'ın yarım evi de burada. Çaktırmadan Furkan'ın gidelim, eşyalarına bakalım. Yaşasın kötülük. Aga be, Furkan çok eşyası yokmuş. Arkadaşlar o zaman bunu yapalım. Demir buna koyalım. Öbürüne de sandık alalım. Onun sandığı da yoktur şimdi. Yap bir tane sandık.
Sınava
<clears throat> Evet arkadaşlar buna da bunu koyalım. Tamam. Şimdi evet arkadaşlar Furkan da gelse bir Arda da gelse kaydı artık bitirsek. 20 dakikamız doldu. Ha arkadaşlar ben bir şey unuttum. 20 dakikada siz bana söylemiyorsunuz. Şunu şuraya alalım. Lan yanlış yaptım ha. Buraya alalım. Arkadaşlar siz tabii ki de bu serinin devamı gelmesi için ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Seriye abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Artık Arda bir gelse Arda ile beraber bitireceğiz. Oo, göm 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 göm. Aa Arda girdi. Nerede lan bu? Oha bir dakika. <laughs> Oha nasıl geldi? Arda chatten yaz kanka. Kaç like gelsin diyeyim. Chatten kaç like gelsin. Yazdım. Kaç like gelsin Arda'cığım? Kaç like kardeşim? Söyle bakalım. Arda kanka cevap versin. <laughs> Arda şu an şokta galiba.
150 ne gülüyorsun oğlum, iyi misin? 150 like dedi. Evet, sizden bu serinin devamı için 150 like istiyoruz. Öbür seriye gelmedi bak. Bir kişi bile izlemedi. Tabii kişi izlemiş. Tövbe. <laughs> Lan bir git. Oğlum iyi misin? Elle vurdum. Kılıçla vurma. Wow. Neyse arkadaşlar, bu beni takip eder bir süre. Ama bak yapma işte. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Lan buraya gel. Lan hayır. Bekle lan. Bir dakika bekle, sen bekle. Sen bekle. Arkadaşlar hazırsanız serinin ilk ölümünü ben yapıyorum. Yanıma gel lan Arda. Arda dur kardeşim, dur kardeşim. Arda dur bir kardeşim, bir dur, bir dur. Arda'ya bakın ne yapacağım. Çık Arda'cığım, çık canım benim. Yine ben kıracağım zaten. Gel lan buraya. Arda'cığım niye düşmüyorsun oğlum benim? Ben sana düş diye aldım lan bu oltayı. Oğlum düşsene Arda. Arkadaşlar Arda bana takıldı. Hop. Hop. <laughs> Düştü. Açım. Hadi git bakayım. Lan. Serinin ilk ölümünü yapmış bulunmaktayım Allah'ım. <laughs> Çocuk demedi ki bana benim canım yok diye. Al eşyalarım burada. <laughs> Kanka açlığını giderdim Arda. Arda eşyalarım kardeşim saçıldı. <laughs> Serinin ilk ölümünü ben yaptım. Çocuk bir dokundum öldü lan. Arda kardeşim niye bunları buraya koyuyorsun ya? Ben kıracağım. Gelir var ya, beni öldürmeye çalışacak sanırım. Çıkıyor mu lan yukarı? Çıkıyor. Bak işte. Ya oğlum bilerek mi öldürdüm demedin ki canım az diye. Neyse Allah'tan seri de öldüm. Bir dakika bir dakika, sen benim eşyalarımı mı çalıyorsun sen? Eşyalarımı mı gündüklüyorsun sen? Yemeklerime mi çöktün? Yemeklerime mi çöktün? Yalan atma. Senin burada... Hayır bak, ben sana o kılıçla vurmadım. O kılıçla vurmadım. Yumrukla vurdum. Hayır. Arkadaşlar lütfen bu serinin devamını gelmek istiyorsanız abone olup like atın. Bu benim içimden geçecek. Görüşmek üzere. Bay bay. Lan gelme.